Merhaba arkadaşlar. Bugün size tabletten telefona ya da telefondan telefona, tabletten tablete nasıl uygulama göndereceğinizi göstereceğim. Buraya Play Store'a girip Play Store'a girip uygulama paylaş yazıyoruz. Ve burada buna tıklıyoruz ve bence indi zaten, indirip zaten indirmeye gerek yok. Böyle bir şey olacak. Sizdeki uygulama. Mesela diyelim sizde Facebook bir oyun göndereceğim. Böyle işaret buraya tıklıyorsunuz. Paylaş. Adres uygulama. Burada bekliyorsunuz biraz. Video kısa olabilir ama abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı. Bir like. Bu videoları ıslan çok hız, bazı yerleri hızlı geçme bilen var, biri varsa ya telefondan ya bilgisayardan o da bilen yorumda atsın. Bluetooth'a giriyoruz. Dur. Yorumda atıp burada şimdi mesela göndereceğiniz kişiyi seçiyorsunuz. Sonra şarkı gönderir gibi gidiyor. O da kabul et falan diyor işte. Sonra gidiyor. Ve arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. İyi günler.